Bismillahirrahmanirrahim. Yayınlamış olduğumuz videoların yorum bölümünde sizden gelen sorular oluyor. Vaktim yettiği kadar, imkanım olduğu kadar bu sorulara cevap vermeye gayret ediyorum. Özellikle hanım kardeşlerimiz tarafından kendileriyle alakalı tekrar tekrar sorulan bazı sorular dikkatimi çekti ve bu sorulardan on tanesini seçip böyle videoyla cevap vermenin uygun olacağını düşündüm. Bu soruların bazısı abdestle alakalı, bazısı namazla alakalı, bazısı da kendi özel durumlarıyla alakalı. Buyurun bu soruların cevabını öğrenmiş olalım. Değerli kardeşlerim, işrak namazı diye bir namaz var. Bu işrak namazının ne olduğunu detaylı bir şekilde öğrenmek istiyorsanız şu köşedeki i işaretine basıp oradan tıklayabilirsiniz. O i işareti kartlar dediğimiz bölümdür. Bütün videolarda konuyla alakalı oraya bazı videoların linkini koyarız. Oradan tıklayıp her zaman için bunlara ulaşabilirsiniz. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyorlar ki her kim sabah namazını cemaatle kılar, kıldığı yerde zikirle, Kur'an'la, ilimle meşgul olur. Güneş doğumundan en az yarım saat geçtikten sonra iki rekat namaz kılarsa bu kimse için bir hac, bir ümre sevabı vardır. Hanım kardeşlerimiz diyorlar ki biz camiye gidemiyoruz, bu sevaptan mahrum mu kalacağız? Hanım kardeşlerimizin cemaate gitme zorunluluğu olmadığı için onlar kendi namaz kıldıkları yerde bu vakti zikirle, fikirle, tefekkürle geçirir. Sonra iki rekat namaz kılarlarsa inşallah bu ecre onlar da ortak olmuş olurlar. Bu mükafatı almış olurlar. İkinci soru yine işrak namazı ile alakalı. İşrak namazının özelliği sabah namazının kılındığı yerde beklenilmesi ve ondan sonra iki rekat namazın kılınmasıdır. Bazı hanım kardeşlerimiz kalkıp yürüyebilir miyiz diye soruyorlar. Mesela uyku bastırıyor, böyle bir durum olabilir. Evet, önemli olan o namaz kılınan yeri terk etmemektir. Yine hanım kardeşlerimiz bu konuyla alakalı eşim işe gidiyor veya çocuğum işe gidiyor, ona kahvaltı hazırlayabilir miyim? İşrak vaktini de değerlendirmek istiyorum diye soruyorlar. Eşinizin helal rızık için, bu konu önemli yalnız, helal rızık için yola çıkması bir cihattır. Efendimiz Aleyhisselam öyle ifade buyuruyor. Sizin ona yardımcı olmanız da bir ibadettir. Dolayısıyla siz kalkın kahvaltınızı hazırlayın ama bu arada diliniz yine zikirle meşgul olsun. Vakit dolduğu zaman da işrak namazınızı kılabilirsiniz.
Üçüncü yine çok sorulan bir soru. Baş açık abdest alınabilir mi diye. Bu niçin soruluyor? Demek ki böyle bir inanç var. Buradaki kural şudur. Eğer başınızı açtığınız yerde namahrem birisi yoksa açabilirsiniz. Böyle abdest alabilirsiniz. Burada bir sorun yoktur. Ama namahrem erkeklerin olduğu bir yerde elbette ki başınız açık bir şekilde abdest alamazsınız. Ama evinizdesiniz, kimse yok veyahut da mahremleriniz var. Böyle bir durumda baş açık abdest alınabilir. Dördüncü yine bana enteresan gelen bir soru, birkaç defa soruldu. Yatak odasında namaz kılınamaz mı, kılınabilir mi? Evet, yatak odasında namaz kılınabilir. Önemli olan oranın necasetli olmamasıdır, necis olmamasıdır veya herhangi bir resmin vesairenin olmamasıdır. Yoksa yatak odasının diğer odalardan namaz kılma açısından hiçbir farkı yoktur. Beşinci olarak özel günlerde dualar okunabilir mi? Biz sabah akşam okunacak duaları, Seyyidül İstiğfar gibi çok faziletli duaları paylaştık biliyorsunuz. Onlara da yine kartlar bölümünden ulaşabilirsiniz. Bu duaları biz özel günlerimizde okuyabilir miyiz diye soruyorlar. Hanım kardeşlerimiz özel günlerinde camiye giremezler. Kur'an-ı Kerim'e dokunamazlar, Kur'an okuyamazlar, Kabe'yi tavaf edemezler ve oruç tutamazlar. Bunun haricinde dua yapabilirler ve yapmalılar. Tesbih çekebilirler ve çekmeliler. Abdestsiz iken de tesbih çekilebilir mi? La ilahe illallah, estağfirullah zikri evet çekilebilir. Hatta şunu söyleyeyim size. Mesela Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Bu bir duadır ama aynı zamanda ayettir, Kur'an'dadır. Bunu okuyabilirler mi? Dua niyetiyle okuduktan sonra okumakta herhangi bir sakınca yoktur. Yani hanım kardeşlerimiz normal günlerinde veya abdestsiz oldukları zaman istediği zikri yapabilirler, istediği duayı okuyabilirler. Altıncı bir soru. Kaza orucumuz varken kandil orucunu tutabilir miyiz? Değerli kardeşlerim, Allahu Teala Ramazan'da hanım kardeşlerimize bir ara verdirtiyor. Bu zorunlu bir aradır. Bu zaman geçtikten sonra, yani Ramazan'dan sonra mümkün mertebe bir an önce o kazaları tutmak gerekir. Dolayısıyla bu kazalar varken nafile oruç tutmak doğru değildir. Hele hele şu Berat kandili orucuyla alakalı bir soru soruluyor. Ramazan geçeli on bir ay olmuş, hala duruyorsa bu asla doğru bir şey değildir. Bir an önce o oruçların kazası mutlaka yapılmalıdır. Bunu da söylemiş olduk. Yedinci soru, hanım kardeşlerimiz çorapsız namaz kılabilirler mi? Bunu aslında hanımlarla alakalı o namaz videosunda söylemiştim ama şöyle soru geliyor. Benim elbiselerim uzun, ayaklarım görünmüyor. Çorabım yok ama ayaklarım görünmüyor. Böyle namaz kılınabilir mi? El cevap kılınabilir.
Sekizinci soru. Tahiyyatta otururken ayaklarımızı kenardan çıkaramıyoruz diyorlar bazıları. Hani sağ taraftan çıkarmaları gerekiyor ya. E, çıkaramıyoruz, bir mazeretimiz var, oturamıyoruz veya ayağım çok acıyor. E, ben aslında bu hanımlarla alakalı namaz bölümünde bunun müstehap olduğunu, şart olmadığını söyledim ama herhalde dikkatten kaçıyor. E, bu şart değildir, müstehaptır, güzeldir. Yapamıyorsak da namazımıza hiçbir engeli yoktur. Yani bu şart olsa da kişi bunu yapamıyorsa yine namaza engel değildir. Bizim normal olarak anlattığımız şeyler zaruretin dışındaki şeylerle alakalıdır. Dokuzuncu soru yine kalkarken yerden destek alarak kalkıyoruz diye yine hanım kardeşlerimizden sıkça gelen bir soru var. Bu erkekler için de geçerlidir. Yerden destek alarak kalkmak mazeretiniz olmasa bile namaza engel değildir. Hele hele mazeretiniz varsa o zaman herhangi bir sorun zaten söz konusu olmaz. Ve son soru da bu malum günlerimizde biz namaz kılamıyoruz, Kur'an-ı Kerim okuyamıyoruz. Dolayısıyla kayıptayız, erkekler iyi kazanıyor gibi düşünebilir hanım kardeşlerimiz. Belki bunu çok soru sorulmadı ama ben bunu sizinle paylaşmak istiyorum. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki bir kul hasta olduğu zaman sağlıklı iken ne yapıyorsa aynı sevabı alır. Dolayısıyla hanım kardeşlerimiz normalde Kur'anlarını okuyorlar. Efendim namazlarını kılıyorlar, teheccüdlerini kılıyorlar, kuşluklarını kılıyorlar. Böyle günlerde kılmazlarsa bile aynen kılmış sevabı alırlar. Çünkü eğer normal olsaydılar kılacaklardı. Ama normal zamanlarda kılmayanlar bu zamanda kılmış sevabı alamazlar. Onların kaybı ciddi olarak büyük olduğunu da yine söylemiş olalım. Artı olarak şunu da söyleyelim. Mesela teheccüd namazı önemli bir namazdır ama asıl teheccüde istiğfar etmek, Allah'a yalvarmak önemlidir. Siz yine teheccüde kalkıp tesbih çekebilirsiniz, zikir yapabilirsiniz, Allah'a yalvarabilirsiniz. İşrak vaktini zikirle yine geçirebilirsiniz. Ee, yapabileceğiniz bunlardır. Ama bunları yapamıyorsanız normal zamanda yaptıklarınızın sevabını alacağınızı asla unutmayın. Allahu Teala Hazretleri rızasına uygun hareket etmeyi hepimize nasip eylesin. Yine çokça tekrar edilen, tekrar tekrar sorulan sorular olursa inşallah sizinle paylaşmaya gayret ederim. Allah'a emanet olun.